Gurbetçinin bavulu da değişti. Almancılar çikolata, kahve yerine artık sucuk, peynir, tereyağı götürüyor.
Ya şöyle bir moda çıkmış. Gurbetçi izne gelirken nereden çıktıysa, kim bunu çıkardıysa bana gelirken sucuk getir. Bana gelirken peynir getir.
Nereden çıktı bu diye soruyor gurbetçi abimiz. Cevabını biz verelim. Türkiye'de hayat çok pahalı da ondan. Vatandaş her gün inim inim inliyor bu gelen zamlardan. Evet evet, yanlış duymadınız. Almanya'dan gurbetçiler Türkiye'deki akrabalarına sucuk, tereyağı, peynir götürüyorlar. Eskiden Alman çikolatası ve kahve ile sevdiklerinin gönüllerini kazanırlardı. Artık bunlar kesmiyor. Çünkü millet aç, aç. Tatil hediyesi olarak çikolata ve kahve isteyenlerin son iki yıldır et, sucuk, peynir istemesi Avrupa'daki Türk kanallarının reklamlarına da yansıdı.
Sevdiklerine giderken hediye, düşünme ne olur diye. Ege Türk ürünleri en güzel hediye.
Almanya'daki firmalar Türkiye'ye giderken düşünme ne götüreceğim diye sucuk pastırma en güzel hediye sloganlarıyla satışlarını artırıyorlar. Sonuçta Türkiye'de iğneden ipliğe gelen zamları en iyi onlar biliyorlar. Ama Almancının getirdiği sucuk, pastırma ve peynirle bu değirmen döner mi? Bakalım.
Türkiye çok pahalı hacı. Burada yaşanmaz.
Aynen abi.
Burada yaşanmaz. Gidiyorum ben.
Yolun açık olsun.
Ben gidiyorum.
Gurbetçiler de artık şikayetçi. Bozdurdukları eurolar yetmez oldu. bin euro otuz altı bin lira yapıyor ama bir haftada bitiyor. Finlandiya'dan lüks otomobille gelen gurbetçi ne diyor? Türkiye çok pahalı hacı, burada yaşanmaz. Gidiyorum ben. Hayat pahalılığını yaşayan lüks arabasının gazına kökleyip ülkeden son sürat kaçıyor. Türkiye'de bir haftada dokuz bin euro harcamaktansa İsveç'te havuza girmeyi tercih edenlerse gerçekleri A K P'li seçmenin yüzüne çarpıyor.
Türkiye'de enflasyon canavarı. Beni de yer, sizi de yer.
Avusturya'dan gelen gurbetçi amcamız da Türk lirasından otuz beş kat daha değerli euro taşımasına rağmen zamlara akıl sır erdiremeyenlerden. Geçen yıla göre Türkiye'de fiyatların uçtuğunu söylüyor ve ekliyor.
Burada her yemek yediğimizde, her içtiğimizde euroya vuruyoruz. Karşılaştırma yapıyoruz. Az önce şurada bir limonata içtik. Hanım baktı dedi, aşağı yukarı iki euroya geliyor. E bizim orada dedim bir euro.
İşte böyle son gurbetçi röportajları. Biz de TÜİK'in zorluya zorluya yüzde altmış bire düşürdüğü enflasyona rağmen Türkiye'deki zamların neleri değiştirdiğine baktık. Maalesef milleti içten içe çürüten enflasyon bütün alışkanlıkları da alt üst etti. Bununla sınırlı mı peki? Videonun girişinde bahsettiğimiz gurbetçinin meşhur bavulunu nasıl değiştirdiğini de detaylandıralım.
Geçmişten günümüze Almancının, bazılarının deyişiyle Almancının bavulunda neler var bir bakalım. Eskiden kahve çikolata giderken artık sucuk, peynir, tereyağı götürüyorlar.
Sadece çay ve çikolata götürüyordum. Sucuk ve pastırma da götürüyoruz Türkiye'ye. Onun haricinde kız kardeşim buraya geldiğinde böyle Frischkäse'leri çok sevmişti. O yüzden buradaki sürme peynirlerden giderken götürüyoruz birkaç tane.
Abartmıyoruz. Gurbetçiler günler öncesinde tatil alışverişi yapıyor. Sucuk, pastırma, pirzola alıyorlar. Karayoluyla gidenler de ucuz et ve kıymayı şoklayıp elektrikli soğutuculara yerleştiriyorlar. E ne de olsa etin kilosu Almanya'da sekiz euro, Türkiye'de ise sekiz yüz lira. Kuzu pirzolayı hiç anlatmayalım. Ekranda yazıyor zaten, okuyuverin bir zahmet.
Biraz çikolata. Bunu zaten hep Türkiye'ye götürüyoruz akrabalara. Bu çikolatayı, sucuk ve çay. İşte gördüğünüz gibi.
Tatile Türkiye'ye gidemeyen gurbetçi ise kargoyla akrabalarının karnını doyurmaya çalışıyor. Türkiye'den gelen çayı yine Türkiye'ye gönderiyorlar. Eee ne de olsa Çaykur çayın kilosu Türkiye'den daha ucuz. Gümrük ve nakliye masraflarına rağmen Almanlar çayın ana vatanındakilerden daha ucuza çay içiyorlar. Şaşırdınız mı? Çaykur Türkiye'de iki yüz dört lirayken ablamız videosunu yayına verdiğinde Almanya'da yüz seksen beş liraydı. Şaşırmadınız biliyorum fakat gurbetçi sucuk götürmez be kardeşim dediğinizi duyar gibiyim. Uçağa almazlar, arabada kokar diye düşünmeyin. Almancı kardeşlerimiz Türkiye'deki fiyatları görünce her şeyi göze almış. Soğutuculara atılan tereyağlarından bahsetsek, Türkiye'de tereyağı yok mu diye soranları duyar gibiyiz. Var tabii ama Almanya'da buram buram tereyağı kokan markanın iki yüz elli gram fiyatı yetmiş iki lira. İndirimle elli dört liralara düşüyor. Türkiye'de bu fiyata margarin alamıyor asgari ücretlisi, emeklisi, memuru ve daha niceleri. Yine Türkiye'de peynirin kilosu kalitesine göre yüz altmış dört lira ile üç yüz otuz beş lira arasında değişiyor. Almanya'da ise en kaliteli peynir yedi euro. Bugünkü kurla çarpıldığında iki yüz elli iki lira yapıyor. Kampanyalarla bu fiyatlar iki yüz liraya kadar düşüyor. Bu liste böyle uzayıp gidiyor. Almanya bizi kıskanıyor diyen gurbetçiler bile artık Türkiye'deki akrabalarına acıyorlar. Hayat pahalılığı karşısında el uzatmak için bavulları et ve süt ürünleriyle dolduruyor.
Ailem burada, bir kardeş abilerim var. Geliyorum mesela, onların durumunu gördükçe daha çok üzülüyorum. Geçen sene yine ben buradaydım ama bu fiyatlar böyle değildi.
Fenerbahçe'nin efsane futbolcusu Alex de Souza'nın Türkiye'deki hayat pahalılığı ile ilgili sözleriyle bitirelim. Antalyaspor'a teknik direktör olan ve milyon dolarlar kazanan Alex, Türkiye'deki zamları şöyle anlatıyor.
Yıllar sonra Türkiye'ye döndükten sonra e, korkutucu bir şekilde pahalılığı gözlemleyebildim.
Türkiye'de tablo böyleyken A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu hafta içi yurt dışından yapılan alışverişe vergi koydu. otuz euro üzerindeki alışverişlerde artık vatandaş vergi ödeyecek. Yarın öbür gün gurbetçilere sucuk, peynir getirirsen Kapıkule'de vergi ödersin derse şaşırmayın. E ne de olsa tek imzaya bakar. İşte o zaman gurbetçinin bavulu da tarih olur.